İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bamya kızartması tarifiyle geldim. İnanın muhteşem oldu. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Harika bir tarif. Nasıl yapmışım hemen tarifine geçelim. Ben bamyalarımı aldım. Ben dört yüz gram kadar bamya kullandım. Benim bamyalarım biraz iriydi. Hemen saplarını kestim. Baş kısımlarını hemen ince bir tabaka halinde bıçağımızın yardımıyla keselim. Şekilde gördüğünüz gibi çok derin almayalım ki salyalanma yapmasın. Gerçi kızartma olduğu için bunda salyalanma olmayacaktır. Ben de ilk defa yaptım arkadaşlar, kızım istediği için. Ama gerçekten ben bamya sevmeyen biri olarak ben bu tarife bayıldım. Kesinlikle e, bamya sevenler bunu biliyordur. Bilmeyenler için paylaşıyorum. Kesinlikle yapın ve deneyin diyorum. Buraya kadar gelen değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Ben bamyaları öncesinde yıkadım, güzelce kuruladım. Ondan sonra baş kısımlarını temizlemeye geçiyorum. Gördüğünüz gibi ben bamyalarımı temizledim. Biraz iri oldukları için beş dakika kadar haşlamaya alacağım. Tencereme suyumu koydum. Hemen içerisine yarım limonumu sıktım. Üzerine bamyalarımı ilave edip şöyle bir süzgeçli kepçemle hafif bastırarak her tarafının güzelce eşit bir şekilde yumuşaması için bastırıyorum ve üzerine bir fiske tuzumu ilave ettikten sonra tuzumla da karıştırıp kapağını kapatıp beş dakika, fazla kaynatmıyoruz arkadaşlar, beş dakika bir tık yumuşamaları için. Ve benim bamyalarım haşlandı. Tencerenin ocağın altını kapatıp tenceremden alıyorum. Renklerinin hafifçe değişmesi yeterli olacaktır kaynar suda. Ben bamyalarımı çıkardım. Hemen sosumuza geçelim. Geniş ve derin bir kabıma bir adet yumurtamı, çok az tuzumu ve az karabiberimi, sizler isterseniz pul biber, kimyon da ekleyebilirsiniz sosun içerisine. Yumurtamı çırptıktan sonra hemen unlarımı derin bir kapta bir çay bardağı mısır unu, bir çay bardağı buğday unumu alıyorum. Bardak ölçüm yüz yirmi beş mililitre. Bir fiske tuz atınca unumuzun içerisine de kaşık yardımıyla mısır unumuzun ve buğday unumuzun iyice karıştırmak için karıştırıyoruz.
Soslarımızın hepsini hazırladıktan sonra şimdi bulama işlemine geçelim. Önce yumurta sosumuza, sonra unumuzun içerisine alıp bamyalarımızın her yanını güzel bir şekilde unlayalım. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyor olacağım. Faydalanmak istediğinizde oradan da bakıp yapabilirsiniz. Bütün bamyalarımızın her tarafını güzelce unladıktan sonra kızartmak için servis tabağımıza alıyorum. Kesinlikle arkadaşlar yapın, deneyin diyorum. Bamya sevmeyen çocuklarınız bile cips gibi çıtır çıtır bu tarifle bamya yiyeceklerdir. Gördüğünüz gibi ben bütün bamyalarımı hazırladım, servis tabağıma aldım. Hemen ocağımızın başına geçip tavamı ocağıma aldım. Orta ateşte kızartıyoruz. Üzerine bir su bardağı kadar e, sıvı yağımı ilave ettikten sonra bamyalarımızı kızartmaya geçiyorum. Bamyalarımızı birbirine değmeyecek şekilde e, koyarsanız çevirirken kolaylık olacaktır ve bamyalarımız birbirine yapışmayacaktır. Buna dikkat ederseniz yaptığınız işten siz de memnun kalırsınız. Bamyalarımız bir tarafı kızardıktan sonra diğer tarafını da çevirip iki tarafını da altı üstü nar gibi kızarana kadar pişirelim. Gerçekten dediğim gibi güzel bir tarif oldu benim için de. Ben artık kesinlikle dediğim gibi bamya sevmeyen biri olarak buna bayıldım. Gerçekten efsane olan bir lezzet oldu. Hemen kızaran bamyalarımızı peçete koyduğum tabağımın üzerine fazla yağını almak için peçete koyduğum tabağıma çıkartıyorum. Ve boşalan tavamızın boşalan yerine de diğer bamyalarımızı ilave ediyoruz.
Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ve benim bamyalarım kızardı. Servis tabağıma aldım. Gördüğünüz gibi o kadar güzel oldu ki arkadaşlar, muhteşem bir lezzet. Hemen bir küçük kaseme de üç kaşık kadar yoğurdumu aldım. Üzerine bir fiske tuzumu, yarım çay kaşığı nane ilave ettim. Ee, aslında dereotu olsa daha güzel olurdu. Benim elimde dereotu olmadığı için nane ile lezzetlendirdim. Hemen sosumuzu bamyalarımızın ortasına alıp şöyle bir lezzetine bakalım. Gerçekten çıtır çıtır harika bir lezzet oldu. Sizler bamyamın güzelliğini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Videomun sonuna gelmek üzereyim. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket nasip etsin. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.